Bugünkü Elazığ yarışında herkese başarılar dileriz.
Şehir Elazığ, koşu numarası 2, tarih 12 Kasım 2025. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 1 numaralı at, 4 numaralı at, 11 numaralı at, 6 numaralı at ve 7 numaralı at. Yazılımımız buradaki performans verilerine, AGF ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 4 numaralı at, 6 numaralı at ve 8 numaralı at ve en son olarak da 1 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Elazığ, koşu numarası 3. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar 4 numaralı at, 7 numaralı at, 1 numaralı at ve 2 numaralı at. AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 9 numaralı at ve 3 numaralı at ve en son olarak da 2 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Elazığ, koşu numarası 4. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar 3 numaralı at, 7 numaralı at, 8 numaralı at ve 6 numaralı at. AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 6 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 3 numaralı at ve en son olarak da 4 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Elazığ, koşu numarası 5. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar 10 numaralı at, 9 numaralı at, 2 numaralı at, 8 numaralı at ve 7 numaralı at. AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 4 numaralı at ve 5 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 3 numaralı at ve en son olarak da 10 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Elazığ, koşu numarası 6. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar 6 numaralı at, 8 numaralı at, 10 numaralı at, 3 numaralı at ve 7 numaralı at. AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 4 numaralı at ve 10 numaralı at ve en son olarak da 6 numaralı at, 9 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Elazığ, koşu numarası 7. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar 1 numaralı at, 3 numaralı at, 10 numaralı at, 5 numaralı at ve 11 numaralı at. AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 3 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 10 numaralı at, 1 numaralı at ve en son olarak da 11 numaralı at yazabilirsiniz.